Sonra böyle gözlerimin içine baktı. Hadi dedi, ver elini. Ay ben elimi verdim. Koştura koştura sinemaya gittik biliyor musun? <laughs> Filmi hiç seyredemedim ha böyle pekmeze bakmaktan.
Benim Kemal'la hiç belə hatıralarım yoktur.
Aman canım, benim var da ne oluyor? İki tane anı var, 20 senedir aynı şeyi anlatıp duruyorum. Hem de her seferinde yeniden yazarak.
Kemal mənə ait değil. Yani yeni evli olmasına evlilik ama benim değil.
Ona bakarsan Peker de bana ait değil. <laughs> Türk Polis Teşkilatı'na ait biliyor musun? <laughs> Varsa yoksa işi.
Ben Kemal'la pulla evlenmişim.
Ah, gerçekten mi? Sana bir şey itiraf edeyim mi Cazibeciğim? Ben de pekmezimle polis maaşını düşünerek evlendim biliyorsun. Ama insan kendini düşünmeli yani. Kendini korumaya almalı değil mi?
Heh. Kemal'ın hayatında tek insan ben değilim.
Vallahi ben de pekmezimin hayatında her zaman ikinci planda olmuşumdur biliyor musun? Hay gocunmuyor muyum? Gocunuyorum. Ama mücadele ediyorum. Sen de öyle yapacaksın. Kendini hep öne doğru ittireceksin. Mücadele edeceksin. Ay ay. Ha, bu arada saat 1000 oldu. Biz hala bır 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 konuşuyoruz Cazibeciğim ya. Yatalım artık. Yatalım da bir an önce kocalarımıza kavuşalım yarın sabah. Hı? Hadi canım, iyi geceler.
Allah rahatlık vere Baydar bacı.
Hadi görüşürüz.
Senin de gecen heyre kalsın dik başlı öküz bakışlı erim. Boncuk, yatalım. Hı?
Oh, sırtım. Evet. Evet. Banyoda diş fırçaları birbirine bakıyor. Birinci kontrol, checking out. Okey. Bakalım elbise dolabında elbiseler nasıl duruyor. Kadının elbiseleri, adamın elbiseleri. Evet, şu ikisi yapışık. Bu nasıl bir ceket ya, böyle parlak parlak. Saçma sapan bir ceket bu.
Ay, ne oldu be? Ulan bu ne ya? Ben de şanssız bir adamım ya. 13. Cuma filminin içindeyim sanki. Peker Bey Jason olmasın, Jason olmasın. Maske takıp çıkmasın. Nereye yok oldu bu adam şimdi ya? Pekmez Bey!
Amanin, Kemal Bey geliyor. Ulan ben nereye saklanayım? Şöyle, yok olmaz böyle ya. Şuraya girsem.
Peker Bey!
O zaman şöyle yapayım.
Neredesiniz? Peker Bey! Ay.
Pekmez Bey.
Ya Pekmez Bey, nedir yani bu olay ya? Yani kutsal bakire nevresiminin altında ne işiniz var lütfen ya? Bu ne böyle yatakta hız kesme tümseyi gibi olmuşsunuz ya. Ha, yatakta hız yapmayın hesabı o mu? <laughs> Lütfen dışarı çıkar mısınız? Lütfen. Ay! Help me Obi-Wan Kenobi. Bu ne lan böyle? Pekmez Bey! Önüm arkam sağım solum sobe. Neredesiniz? Beni korkutuyorsunuz ya Pekmez Bey. Bu ceketi buraya kim koydu ya? Ne biçim bir adam bu kardeşim ya? Ay! Ay! Allah'ım bu roketle sana geliyorum. Ne oluyor? Pekmez Bey.
Kemal'cim, korkmana gerek yok.
Ha.
Ben sana daha önce söylemiştim, bilmem anımsıyor musun? Bizim meslekte gizlilik çok önemli bir kuraldır.
Efendim biliyorum, anımsıyorum ama ben artık bu konudan yani bu olaydan tırsmaya başladım. Yani korkumdan klozeti bile kontrol etmeden oturamıyorum. Her an böyle yani oradan çıkacaksınız zannediyorum. Çok rica ediyorum ya. Hem dua edin Cazibe evde değil. Yani yoksa bu birinci dereceden cinayet sebebi.
Heh, haklısın Kemal, haklısın. Özür dilerim. Ama ilgimi çeken bir şey var yatak odasında. Siz bu odayı, bu yatak odasını acaba çok kadınsı döşememiş misiniz?
Kadınsı derken?
Hı hı. Güllü dallı pembe yorganlar, minik minik bebekler, alacalar bulacalar geyikler. Hı? Ne bileyim yani, insan burada Cazibe Hanım tek başına yatıyor demekten kendini alamıyor.
Hayır efendim, olur mu öyle şey? Bilakis bütün bu aksesuarların seçimi bana ait yani. Özellikle nevresim takımı yani. Benim çeyizimden annem koymuş. En sevdiğim renktir. Pembe gönlüm sende.
Öyle mi?
Öyle.
Kemal'im.
Ha, Kemal'im mi?
Hı hı. Gelsene şöyle kıyıma otursana sen bakayım bir.
Çok heyecanlandım. Ben şimdi gelmeyeyim isterseniz.
Gel gel otur şöyle kıyıma sen. Gel. Gel.
Buyurun.
Sen bu yandaki oğlanlarla acaba çok sık görüşmeye falan mı başladın?
Hiç anlamadım oğlanlar derken falan ne demek?
Anlarsın, anlarsın. Onu da zamanla anlarsın. Hey, ay benim çok uykum geldi. Ben biraz uzanıyorum Kemal'im.
Ama çüş Peker Bey yani lütfen çok rica edeceğim. Cazibe'nin yatağında hem de çorapla yatıyorsunuz.
Pardon, Cazibe'nin yatağı dedin.
Demedim ki.
Dedin şimdi.
Hayatta demem.
Şimdi ben kulağımla duydum Cazibe'nin dedin.
Hayır demedim. Hayır ben Cazibe'nin de benim yatağım dedim.
Cazibe'nin yatağında.
Benim dedim. Benim Cazibe'yle benim dedim.
O zaman kusura bakma, benim kulak biraz ağır işitiyor da. Daha önce söylemiştim. Bir kere bir görev icabı kulağıma böğrülce.
Evet börülce sokmuştunuz. Evet börülce sokmuştunuz.
Ha yok, o sol kulağımdı.
Ha.
Ben başka bir görev icabı kulağıma şöyle bobidik bir kırmızı domates sokmaya çalışmıştım da.
Hay. Ha, keşke üstüne bir yumurta kırsaydınız. Vallahi ne güzel menemen olurdu. <laughs> Allah'ım neydi benim günahım ya? Kulağına bir sürü şey sokan adamla ben sabaha kadar burada kalmak zorunda mıyım ya? Ha?
Kemal, ben uzanıyorum.
Efendim? Yok bence siz salonda yatın ya.
Salonda mı yatayım?
Evet. Hani yakışanı odur lütfen.
O zaman salonda yatayım.
Tabii tabii bakın battaniyeniz de hazır. Heh.
Ne battaniye hazır, ilginç, enteresan.
Hiç enteresan değil, şöyle ben size söyleyeyim. Çünkü sizin geleceğinizi duyduğum zaman battaniyeyi, pikeyi hepsini hazırlamıştım.
Bak!
Bak.
Neyse Kemal'cim, ben salona geçeyim, aklında bulunsun, salondayım.
Tabii hadi geceniz hayra kalsın. Ay! Hayra kalsın dedim. Karım Cazibe Azeri ya. Tabii hep ben böyle şimdi onunla yata kalka yata kalka birlikte dura dura onun gibi danışmaya başladım. Ha bakın danışmak dedim. Çünkü ben karımı çok seviyorum. Yani çok mutluyuz biz. Azerice'yi de çok seviyorum. Karımı da çok seviyorum. O yüzden öyle dedim ben.
Tabii tabii, ona da bakacağız.
Efendim dolapta sebze, meyve bolca var. Yani eğer sokmak isterseniz kulağınıza bir yerinize. Hani alın hiç çekinmeden alın kullanın yani.
Tabii tabii, merak etmeyin.
Tabii.
Evde deep freeze var mı?
Ay var.
Peki erimeyen buz var mı? <laughs> Hadi iyi geceler Kemal. Aklında bulunsun. Buradayım, salondayım. Uyku tutmazsa gel muhabbete.
Tabii tabii. Deli. Deli lan bu. Ulan ben senin bir gün kulağına zehirli mantar sokacağım göreceğim.
Kemal, sen ben çıktıktan sonra deli, deli bu, ben bunun kulağına zehirli mantar sokacağım mı dedin?
Efendim? Hayır hayatta demem ben öyle bir şey. Hayatta demem.
Ha, o kulağıma öyle bir şey geldi de.
Yok ben demem.
Peki.
Börülceden, domatesden o.
Tamam tamam, hadi.
Ne biçim kulak var lan adamda? Sebze meyve hali gibi ya. Allah'ım yarabbim çok tırstım ben bu akşam. Çok tırstım. Daha da tırsacağım galiba.
Aa, Pekmezim.
Alo, Manidar.
Aa, canım benim. Çok özledin değil mi beni? Eve mi dönüyorsun yoksa? Kapıyı açayım mı?
Hayır, eve falan gelmiyorum. Daha görevimi başarıyla tamamlayamadım.
Anladım canım. Ama unutma ki bu evde de bazı görevlerim var. Evimin direği. Hı?
Manidar, gece gece saçmalama. Sen Cazibe'den haber ver. Cazibe yumuşadı mı?
Yok canım, nerede? Kemal özür dilemezse hayatta eve dönmem diyor kadın.
Bunlar aynı evde olmazsa ben bunların beraber olup olmadıklarını nasıl anlayacağım Manidar?
Ay ne bileyim. Ay sen merak etme, ben sabah tekrar konuşacağım zaten Cazibe'yle.
Tamam, ben de Kemal'i ikna etmeye çalışırım. Tamam, hadi Allah rahatlık versin.
Abi pekmezi.
Yani bunca zamandan sonra kendi yatağımda rahat rahat yatacağım diye sevindim. Şimdi uyku tutmuyor. Of.
Galiba kızın da kalbini kırdım ya.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.